Selamlar dostlarım. Bugün sizlere bir aletin kaç amper çektiğini hesaplamayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Bir tane fırınımız var. Örnek veriyorum. Bu fırınımız iki yüz yirmi voltla çalışan bir fırın olsun ve üzerinde yedi kilowatt yaz. yedi bin watt çekiyor. Bunun kaç amper çektiğini nasıl hesaplarız? yedi bin wattı iki yüz yirmiye böldüğümüz zaman, çünkü iki yüz yirmi volt çekiyor. yedi bin wattı iki yüz yirmiye böldüğümüz zaman ortalama olarak otuz iki sayısına ulaşıyoruz. Bu otuz iki sayısı da bizim kullandığımız amperdir arkadaşlar. Yani wattı voltaja böldüğümüz zaman amperi bulmuş oluyoruz. Tabi hesapla tekrardan burada yanında gösterdiğim gibi yedi bin volt bölü iki yüz yirmi, o da eşittir ortalama olarak otuz iki ampere denk geliyor. Durum tabii ki sanayi elektriği için de geçerli. yedi bin wattlık bir fırını üç yüz seksen voltla çalıştığını varsayarsak yedi bin bölü üç yüz seksen, o da ortalama on sekiz buçuk amper falan yapıyor. Yani üç yüz seksen voltla çalışan yedi kilowattlık bir fırını ortalama olarak yirmi ile yirmi beş amper arası bir sigorta takarsanız sizi götürecek. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.